Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir şey göstereceğim. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni yaptığım modları deneyeceğim. Arkadaşlar şu gördüğünüz mod var ya, şu. Onu deneyeceğim. Bir saniye. Evet. Girdim. Arkadaşlar daha demin ayağımı vurdum. Çok kötü ağrıyor ya. Şöyle. Ha, ne oluyor ya? Bu ne ya? Bu değil arkadaşlar. Bunlar çıkın. Evet. Kamera beni şey yapmıyor ya. İnşallah. Evet, bu değil arkadaşlar ya. Bu ne ya? Acayip diyoruz. Install. Paralı mı? Evet paralı arkadaşlar bu mod. Neyse bundan çıkalım, önemli değil. Bir dakika, beni niye böyle gösteriyor? Ha? Arkadaşlar kamera kafayı yedi. Evet. Tamam. Şimdi modlarımıza geçelim. Yani modlar derken şu Minecraft'ımıza bir girelim. <clears throat> Şehirime aquapark. Lan niye yamuk gösteriyor lan? Ha, yan tutun diyor ya. Kafam karıştı. Arkadaşlar ben bundan hiçbir şey anlamadım. Neyse kamerayı kapatalım ya. Evet böyle daha iyi. <clears throat> Bu ne ya? Bu Granny ya. Arkadaşlar artık yeni karakterimiz bu. Hayırlı olsun. Birkaç düzenleme yapacağım karakterime. Bakalım yeni olunan şeyler neler gelmiş. Saç diyelim. Az bekliyorsunuz. Yeni saç modelleri geliyor. Henüz hepsi görünmedi. Bizim normalde kullandığımız saç stili bu. Değil mi? Ama artık bunu kullanmamayı istiyorum. Şu ne? Oha abi bu kel. Oğlum bu ne lan? Bu kel lan. Kel saçı bu.
Oha, yeni gelmiş. Oğlum düzgün saç yok mu lan? Bu da iyi. Sesi kısayım ya, çok ses çıkıyor. Bu ne abi? Bu ne oğlum ya? Sürekli kız saçı çıkıyor ya. Ben şunu beğendim. Değil lan. Aynen bu. Erkek saçı. Bu arada ezan da okunuyor. Bu ne lan? Yaşlı değiliz ki biz. Genciz. Daha yaşımız kaç, başımız kaç. İyi mi arkadaşlar? İyi. Bu arada kendime sakal yapmak istemiyorum. Bir saniye, şurayı bir ayarlamam lazım arkadaşlar. Şundan çık, şu kulaklığı çıkartmak istiyorum. Sakal nerede? Evet. İşte arkadaşlar kaşlar var mı? Saç. Kaşlar var mı? Kaşlar, gözler, ağız. Gözler var. Kaşlar nerede arkadaşlar? Kaş. Sakal, kollar, beden, gözler, gövde, taban mı? <clears throat> Arkadaşlar bunlar yeni gelmiş bu arada. Elmas, balçık, bak sünger, taş, obsidyen. Biz elbette bunu seçiyoruz. Oha, üç gözlü varmış. Bakın mesela. Oha abi gözlere bak. Gözlere gel.
Elbette bizim gözümüz bu. Abi kaşlar yok ki ya. Üst giyimde bakalım neler gelmiş. Ben 10 bizim kullandığımız. Bu ne abi? Sizce güzel mi? Yorumlara yazın. Hangisini beğendiniz? Yazın bakalım yorumlara. Bu ne oğlum? Bu bizim eski karakterin şeyi. Ne yazıyor? Çok güzel var da paralı arkadaşlar. Baksana TNT var. Oha, TNT yazıyor. Bakın şu üçü Ben 10'inmiş. Vay canına. Arkadaşlar ben en çok şunu beğendim. Bu ne? Bu ne? Bu çok şey durur. Ne bileyim, bu olsun. Altı zaten belli. Dış giyim. Oğlum 8 dakika oldu mu lan başlayalı? Baya güzelleri var yani arkadaşlar vallahi. Bu iyi. Bunu alacağım. Kim ne derse desin vallahi çok güzel. Değil mi arkadaşlar?
Bu iyi arkadaşlar vallahi. Bu ne abi, bu ne? Şarjım da az yani. Durun arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Karakterimizi daha beğenemedik. Allah. Yüz eşyası. Aa, bunlar güzel arkadaşlar vallahi. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne ya? Güzel. Şu da kulaklığımız da dursun ama şu karakterin kıyafeti de güzeldi bakın. Bu da küçük Granny arkadaşlar. Nasıl küçük Granny, güzel mi? Karakteri düzenle. Aa, boyu ayarlamadık. Gövde. Beden. En büyük kol büyüklüğü. İyi böyle. Ha, arkadaşlar büzür yaptık. Çıkalım. Çık bundan da çık. Evet, şimdi gelelim meseleye. Arkadaşlar şehrime girelim. Arkadaşlar şehrimiz çok şey olduğu için biraz karışık. Onu ayarlayacağım. Şehrim yaratıcı, kolay. Modda hileler etkin. Değil lan, mod etkinleştireceğiz. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mod etkinleştirmeyi. Böyle bayağı güzel modlarımız var. Bazen donabiliyor. Şu davran paketlerinden şunu da ayarlayayım. Lamborghini.
Evet, Lamborghini etkinleştirdik. Doberman kalsın, hayvanlar kalsın. Granny'yi zaten etkinleştirmeyeceğim. Evet, 119. Şarjını çıkaralım. Arkadaşlar vallahi güzel yani. Etkine girelim. Öbürü başka. Bu ne arkadaşlar? Bu Ninja denin yani motor. İnsan resmi olabilir. Boş verin. Etkin Lamborghini Ninja bu. Okey. Gidelim. Of. Arkadaşlar daha demin ayağımı bir yere çok kötü vurmuştum. Şişti yani. Geçmiş olsun dersiniz yorumlarda. İnşallah Minecraft'tan atmaz. Hadi bismillah. Az kasabilir çünkü 3 mod bir arada. Evet, hadi gidelim. Lan ne oluyor? Uçsana. Minecraft'tan attı. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ı size sonra gösteririm. Bugün karakter ayarlamak için bir videoydu. Şimdi size YouTube'dan bazı şeyler açacağım. Yani ASMR falan öyle şeyler değil de Minecraft parodileri izleyelim isterseniz. Ya da kendi videolarımıza bakalım mı? Bu arada arkadaşlar bu ne ya? Burada bazı şeyler var kanalınız. 59 abone. Arkadaşlar şunu bir 60 abone yapalım ya. Ben şu kadar videoyu boşuna mı atıyorum? Bakın arkadaşlar. Çok üzüldüğüm bir şey var. Bu altın fabrikasında 1000 görüntüleme var. Ama niye arkadaşlar 1000 abone yok? Üzmeyin beni ya. Abone olun. Şu kadar videolar boşuna mı arkadaşlar? Da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
28, 29, 30, 31, 32, pardon, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Oha arkadaşlar. 38 tane video var ama abone yok. Neyse arkadaşlar, ne yazalım? CC Lobs moduna bakalım arkadaşlar isterseniz. Size göstermek istediğim bir şey var. Bu CC Lobs dediğimiz, yani Tepegöz modu nasıl indirilir? Bana gösterin. Bunu biliyoruz abi. Bunu biliyoruz. Biz Tepegöz modu istiyoruz abi. Tepegöz modu.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tepegöz ve Tepegöz modlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Onları kapıştıracağız.
Bakın arkadaşlar, bu da böyle.
Umarım güzel bir video olur. Şimdi arkadaşlar iki tane Tepegöz'üm var burada. Bugün bunlara bakacağız. Kısa bir video olacak. Sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi önümüzdeki videoda da böyle tanıtımlar olacak. Ama 30 like lazım arkadaşlar. Bu videoya 30 like atarsanız önümüzdeki videoda da göstereceğim. Şimdi elimde böyle bir yaratık var arkadaşlar. Bu hangi Tepegöz arkadaşlar bakayım. Oo, bu en güçlü Tepegöz bu galiba. Baksanıza, bak bana kafa sallıyor. Ne diyorsun lan? Bak seni kırarım çocuk.
Lan link ver lan, link. Bir saniye, ayrı bir yere girdim. Linke bakabilir miyim? Mod bu.
Arkadaşlar bu biraz güçlü. Bu var.
Arkadaşlar sizlerle birlikte modun linkine gideyim. Mod indirmeyi göstereyim madem.
Kanka niye gitmiyor? Download. Kankacığım link ver ya, link. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar değil. Bu değil. Bu değil. Ha, burada şey seçiyoruz. Hangisini seçelim? Guides 1.17. Niye göndermiyor anlamadım ki. Altlarda mı acaba? Neyse.
Şimdi bunu biraz inceleyelim böyle. Bakalım tek yiyor mu? Evet, bu tek yiyormuş arkadaşlar. Bir de şöyle bir tepe gözümüz var ama ilk bunu öldürmem lazım. Lan. Hayır, seni öldürmem lazım. Arkadaşlar bir de böyle bir tepe gözümüz var. Dişlerini merak ediyor musunuz? <laughs> Gördüğünüz gibi çok efsane tepe gözler bunlar. Şöyle buna koyacağım arkadaşlar ve açacaklar ama şöyle ilkten linkini arkadaşlar aşağıdan indirebilirsiniz de nasıl indireceğinizi videosunu çekeyim arkadaşlar. İndirmeyi bilmeyenler için. Nasıl indireceğinizi videosunu çekmemi istiyorsanız aşağıya Çek yazın nasıl indireceğinizi. İndirmeyi bilmiyoruz. Söyler misin yazın arkadaşlar. Ben de video çekeceğim size en kısa zamanda. Eğer bu videoya 2 gün içinde 30 like gelirse direkt videosunu çekeceğim. Siz bana abone olun. Ben hatta ben size bildirim gelir arkadaşlar video. Bana abone olmazsanız bulamazsınız hani. Ben şimdi videoyu durdurup abone olup bildirimleri açın ki ben bunun videosunu attığımda siz direkt görün. Hani bulamazsınız falan. Sen hiç kimse atmamış bunun nasıl yapıldığını. Ben atarım arkadaşlar. Şimdi böyle bir tepe gözümüz vardı.
Neyse boşverin.
Bunları şimdi kapıştıracağız. Şunu da şuraya koyayım. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Bu kapışma bitsin. Videoyu kapatacağım. Siz aşağıya yazın. İstiyorsanız şeyini çekeceğim. Siz yorumlara çek yazın bunun nasıl yapıldığını. Ve abone olup bildirimleri açın. Yapmazsınız gözükmüyor arkadaşlar video. Bakalım kim yenecek. Ben bunu tutuyorum. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü zıplamadan Hayri. Bunun adını Hayri, bunun adını Kemal koydum. Şöyle bunu birazcık vuralım. Biraz güçlü. Uf, bu ne lan? Oğlum bu çok... Arkadaşlar şu çok fena şey ya. Ne oldu lan buna? Oha. Kim alacak acaba? Roleplay'e çekeriz. Tabii bundan sonra tanıtım videosu çekeceğim ama sen git lan. Heh. Şu slime'ları da öldüreyim. Arkadaşlar bence bu alacak ama bu biraz güçlü gibi duruyor ya. Aha. Gitme gitme gitme. Sana vurayım da. Hayır hayır sen bırak onları. Onları bırak, onları bırak. Bırak onları lan. Ha tamam. Gelin birbirinize. Gelin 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 gelin. Lan oğlum heh tamam. Şu slime'ları bir öldüreyim. Kim alacak acaba? Ben Tepegöz'ü tutuyorum. Bu gerçek Tepegöz. Sahte. Bu ultili multili biraz değişik.
Arkadaşlar çocuğun kanalına girelim bakalım ya.
Hop. Hepsini kılıçtan geçiriyorum.
Var mı?
Şu slime'ları öldürüyorum ki. Oo, slime yiyor. Arkadaşlar slime yiyor. Bakalım kim alacak? Hadi. Of, çok fena arkadaşlar. Tepegözleri görüyorsunuz. Silah modları falan da çekebilirim. Oo. Oo. Neler görüyoruz arkadaşlar. Oo, ne yapıyorsun lan sen?
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün abimin kanalında bir video çekiyorum. İstenen bir video, yani Tepegöz modu nasıl indirilir, onu çekiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Ben bu aşktan ümidi kestim, kız sen mezarıma gelmesin. Gelmesin ne gelmesin.